Merhaba.
Herkese merhaba. Bugün hep birlikte sarımsaklı ekmek yapacağız. Sarımsakları derin ayıklamaya başladı bile. Şimdi ben de baharatlarımızı doğramaya başlayayım. Benim elimde taze biberiye vardı. Onları kullanacağım. Siz isterseniz kuru biberiye de kullanabilirsiniz. Bahçeden topladığım taze kekiklerim var.
Anne, ben burada çalışacağım değil mi?
Hı. Evet tatlım. Devam et sen sarımsaklarını ayıklamaya. Biraz da taze fesleğenim var. Salı günü size yaptığım pesto çekiminden. Şimdi hepsini...
Ben pesto çekimine katılmamıştım.
Evet.
Ben okulda mıydım o zaman?
Şimdi bunları... Ee, okulda mıydın? Herhalde Dero'cum. Katılmadığına göre okuldasındır.
Ben üç sarımsağı da soydum.
Süpersin Derincim.
Üç tane mi sarımsak, sarımsak kullanacağız?
Olur. Üç tane yeterli olur bize. Şöyle yapalım. Şimdi sen karıştırma kısmında tekrar yardım edeceksin.
Tamam.
Evet. Çok doğramamıza gerek yok çünkü şimdi havanda ezeceğiz zaten. Havanın içinde bir tatlı kaşığı kadar da e, tereyağı var. Şimdi ben biraz da zeytinyağı koyacağım. Siz isterseniz sadece tereyağından ya da sadece zeytinyağından yapabilirsiniz. Biraz kırmızı biber koyalım. Karabiber koyar mısın biraz bunun içine?
Yeter de.
Olur. Biraz da tuz ekleyelim Derincim. Tamam. Al bakalım. Sarımsağın kokusu geliyor mu Dero'cum? Ekmeği böyle dilimleyeceğim ama dilimleri ekmekten tamamen koparmıyorum. Yani koparmazsanız iyi olur. Kopabilir. Kopmazsa daha iyi olur.
Yay!
Sen bu karışımdan bu karışımdan alıp
Bıçak! Bıçak, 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 bıçak.
ekmeğin dilimlerinin içine sür, olur mu? Bunu sana vereyim.
Neden?
Sen önünde sür.
Başlayacak.
Şöyle.
Belki şu kadar yeter mi?
Olur.
Şaşa paşi.
Evet.
Paşi paşi.
Süpersin Derincim.
Paşi paşi. Paşayı koyalım şuraya paşa.
Olur.
Paşa koydum. Anne oraya ben paşa koydum. Anne bak şimdi bir tane daha paşa geliyor.
Tatam. Ee, dediğim gibi salı günü bir pesto sos yapmıştık beraber. Ben o pesto sostan çok azıcık ayırdım. Şimdi ekmeğin diğer kalan yarısı için bu pesto sostan bir çay kaşığı kadar tereyağın içine ekleyeceğim.
Anne bak ne kadar güzel yaptım.
<gasps> Bakar mısınız Derin'in yaptığı şeye?
Şeker, şeker paketi.
Aynen şeker paketi gibi sarmış Derin.
<laughs>
E bunu da öyle sar o zaman.
Şeker paketi. Bak ilk önce böyle yaptık. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Şeker şeker.
Mükemmel.
<laughs> Ya anne ben onu da bunu yapacağım.
Şimdi fırına gidiyoruz. Olur. Onu da öyle yapacakmış.
Şaka şaka.
Tamam. Şimdi fırına gidiyoruz. iki yüz yirmi derece fırında yirmi yirmi beş dakika kadar bu şekilde pişireceğiz. Çıkardığımızda çıtır çıtır olmuş olacak. Herkese tekrar merhaba. Sarımsaklı ekmeklerimizi fırından çıkardık. Şimdi kağıtlarını açacağız. Biraz sıcak Derincim. Ben açayım şöyle. Neler olmuş.
Oh vay.
İyi mi?
Daha iyi.
Pestoluya da bakalım.
Oo, bu en güzeli olmuş.
Wow. Ya, buna da bakalım.
Oo. <laughs> Dışına bile çıkmış bak.
Evet.
Ben almayacağım çünkü çok sıcak.
Tamam.
Oh. <laughs>
Sarımsaklı ekmeklerimiz hazır. Dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Yufkanın yarısına denk gelecek şekilde zeytin ezmesini her yere yayacağız.